Stable Diffusion ekibinden ayrılan bir grup BlackForest Lab isminde yeni bir şirket kurdular. Ve şirketi kurduktan çok kısa bir süre sonra Flux bir adında bir yapay zeka görsel üretim modeli yayınladılar. Ben hemen yayınlanır yayınlanmaz deneme fırsatı yakaladım ve sonuçlar şaşırtıcı derecede iyiydi. Hemen sizlerle X hesabımdan paylaştım. Bu arada X hesabımı da takip edebilirsiniz. Bazen bir yeniliğin videosunu hazırlayana kadar orada çok çabuk bir şekilde paylaşabiliyorum. Flux'ın en önemli özelliği bence açık kaynak olması. Çünkü modeller açık kaynak olunca sadece bir grubun elinde değil, herkese açık olduğu için çok daha çabuk gelişiyor. Dünyanın her yerinden bir sürü insan geliştirmeler yapıyor. Yeri gelmişken de şunu söyleyeyim. Böyle ücretsiz yazılımlar paylaştığımda lütfen yorum olarak bedava peynir fare kapanında bulunur tespitini yazmayın. Tamam, böyle bir tespit var ama bu her yerde her zaman geçerli bir tespit değil. Gerçi şimdi böyle söyledim diye hepiniz şaka amaçlı yazacaksınız. O da eğlenceli olur ama yani bunu artık anlayalım. Açık kaynaklı yazılım, özgür yazılım diye bir kavram var. Linux, Blender, Firefox, LibreOffice, V L C Player. Bunlar açık kaynak kodlu. Tüm kodları internette açık bir şekilde duruyor. Kullanıyorsunuz ve hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Özetle tüm kodlarına herkes erişebiliyor. Bir problem olması mümkün değil. Flux da açık kaynak olduğu için hızlıca tüm dünyaya yayıldı. Birçok platformda, birçok altyapıda artık Flux'la birlikte görsel üretebiliyoruz. Ben de Flux'ı kullanarak bugün itibariyle en başarılı kapalı görsel üretim modeli Midjourney ile karşılaştıracağım. Bunun yanında Flux'ı LoRA ile kullanacağım. Flux'ta kullanmak üzere kendi LoRa'larımı üreteceğim ki bunu geçen hafta sözünü vermiştim. Kendi LoRa'mızı nasıl oluşturacağımızı da anlatacağım. Yine dolu dolu bir video olacak. Hemen başlayalım. Black Forest Labs nokta A I sitesinden Flux ile ilgili tüm detayları görebilirsiniz. Sayfada aşağı doğru indikçe üretilen görsel örnekleri görebilirsiniz. Gerçekten çok etkileyici. Yani bu kadar kısa sürede ortaya çıkan bu modelin bu kadar başarılı olabilmesi müthiş. Buradaki Get Flux butonuna tıklıyorum. Açılan sayfada Flux'ın üç modeliyle geldiğini görüyoruz. Flux Pro en iyi modeli bu. Prompt'u en iyi anlayan, görüntü kalitesi ve ayrıntısı ile en iyi model. Dolayısıyla üretim için de en pahalı model. Ücretli olarak Replicate veya fal nokta A I üzerinden kullanabilirsiniz. Orta modeli Flux Dev, yani Developer modeli, kalite ve hız olarak orta model. Hugging Face, Replicate ve yine fal nokta A I üzerinden kullanabilirsiniz. En hızlı ve en ucuz modeli Flux Schnell modeli. Kalitesi diğerleri kadar iyi değil ama hızlı üretim yapıyor. Yine Hugging Face, Replicate ve fal nokta A I üzerinden kullanabilirsiniz. Videoda kullanacağım tüm promptları ve linkleri videonun açıklamasına bırakacağım. Söylediğim gibi Flux açık kaynak olduğu için hemen hemen her yerden freemium, yani yarı ücretli yarı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Sadece birazdan göstereceğim şekilde kendi bilgisayarınıza yüklerseniz tamamen ücretsiz kullanabilirsiniz. Ama o kadar çok araç var ki ücretsiz limitleriniz bittikçe diğer araçlara geçerek sınırsız kullanabilirsiniz. Çünkü genellikle hepsi ertesi gün sıfırlanıyor.
Bu sizin için yeterli olacaktır. Denk geldiklerimi paylaşacağım. Poe içerisinde üç modeli de kullanabiliyorsunuz. Sadece Pro modeli ücretli üyelik gerektiriyor. Poe'ya ücretli üye olunca biliyorsunuz aylık bir milyon puan veriyor. Flux Pro ile bin iki yüz elli puana görsel ürettirebilirsiniz. Schnell ve Dev modelini ücretsiz üyelik ve günlük üç puan limitiniz dahilinde kullanabilirsiniz. Schnell ile görsel üretmek yetmiş beş puan, Dev ile görsel üretmek altı yüz yirmi beş puan. Buna göre hesabınızı yapıp ilerleyebilirsiniz. Toast A I var mesela. Burada Flux Dev modeliyle ücretsiz hem de LoRA ile günlük yüz görsel üretebilirsiniz. Çok yakın zamanda X'in Grok yapay zeka modeli Flux ile işbirliği yaptı. Artık Grok'tan görsel üretmesini talep edebiliyorsunuz ve Flux ile üretiyor. Hemen bir deneme yapalım. Promptumu yazıyorum. Aşağıdaki prompt ile görsel oluşturabilir misin dedim ve daha önce Claude'a hazırlattığım detaylı kadın görsel promptumu giriyorum. Gördüğünüz gibi görselin her detayını açıklamıştı Claude. Gönderdim Grok'a. O yapa dursun. Bu arada Replicate ile üretebilirsiniz. fal A I'de ürettirebilirsiniz. Hemen giriyorum promptumu. Flux Pro bu. İlk girişte fal A I iki dolar kredi veriyor. Onu kullanabilirsiniz. Gönderdim. Hugging Face'te dev modeli var mesela. Ona da aynı promptu girdim ve run butonuna bastım. Bakalım Grok oluşturmuş. Gayet güzel. Bu arada unutmadan Grok ücretli X'te, ücretsiz demedim. <laughs> Aman yanlış olmasın, yorumlarda dikkat edelim. fal A I de oluşturmuş. Detaylı promptumun karşılığını vermiş oldu. Hugging Face de tamamlamış. Bu da verdiğim prompt gibi çok başarılı oldu gördüğünüz gibi. Evet, böyle birçok yer var üreten. Şimdi öncelikle bilgisayarınızın kapasitesi yeterli olursa her zaman sınırsız ücretsiz olacak versiyona bakalım. Pinokio'ya geliyorum. Pinokio'yu bilgisayarıma nasıl kurduğumu anlattığım videonun linkini buraya bırakıyorum. Artık yeniden anlatmayayım. Videoyu izleyip Pinokio'yu kurup geri geldiğinizi varsayıyorum. Discover butonuna tıklıyorum ve Pinokio içerisindeki uygulamaları görüyorum. Flux bir Ağustos'ta yayınlandığında Cocktail Peanut yani Pinokio'nun kodlayıcısı Comfyui üzerinden Flux'ı yayınladı. Minimum yirmi dört gigabayt ekran kartı isteyen çok ağır bir modeldi. Ben denedim, üretebildim ama görsel üretmek oldukça çok vakit alıyor. Bunun yanında Comfyui çok başarılı, çok esnek bir uygulama fakat fazla karışık. Yani sadece bir görsel üretmek için çok fazla uğraştırıyor. Detaylı işlemler de çok başarılı ama on eksik nodlar falan beni yoruyor açıkçası. Dolayısıyla herkesin kullanabileceği bir seviyeye geldiğinde onunla da ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Hemen arkasından Flux Web U I isimli bir uygulama yayınlandı. Bu çok daha pratik ve direkt görsel üretebildiğimiz model. Bundan hemen sonra da Forge'u yayınladı. Bu sadece Nvidia ekran kartlarıyla çalışıyor ve çok pratik. üç gigabayt kapasiteli bir ekran kartı ile beş yüz on ikiye beş yüz on iki piksel görüntü üretebiliyor. Bende Windows olmadığı için ben deneyemedim ama deneyenlerden gördüğüm çok başarılı duruyor. Siz de kullanırsanız düşüncelerinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. Çok memnun olurum. Ben Flux Web U I ile göstereceğim. Bu hem Mac'te hem de Windows'ta çalışıyor. Pinokio içerisinde bir şey only Nvidia demiyorsa tüm platformlarda çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Üzerine tıkladım. Açılan pop-up'tan download butonuna tıklıyorum.
İndirdi. Install butonuna tıklayıp kurulumu başlatıyorum. Biraz vakit alacak. Dosya boyutları çok büyük. Kurulum tamamladı. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bu sayfa açıldığında tüm model indirilmiş olmuyor. Bu sebeple ilk promptu girip gönderdiğinizde yine indirmeyi bekleyeceksiniz. Çalışmadığı gibi düşünmeyin. Hemen şu menüdeki terminal menüsüne tıklayarak indirme sürecini görebilirsiniz. Bu arada kendi bilgisayarını kuramayanlar veya bilgisayarı yetersiz kalanlar mutlaka olacaktır. Onlar için de Google Colab üzerinde nasıl çalıştırabileceğimizi göstereyim. Google Colab'da Kemenduru kullanıcısının hazırladığı dosyayı açtım. Linkini de yine videonun açıklamasına bırakıyorum. Hemen şuradaki play ikonuna tıklıyorum. Güvenlik uyarısı verdi. Çalıştır dedim. Şu an işlemciye bağlanıyor. T dört işlemciyle kullanacağım. Bağlandı ve kaynak dosyaları indirmeye başladı. Google Colab'a Flux yüklenirken ben de Pinokio üzerindeki Flux'a promptumu gireyim. Az önce kullandığım aynı detaylı promptumu giriyorum. Bu kadar detaylı promptlar hazırlamamın sebebi Flux'ın en önemli özelliklerinden biri olduğunu düşündüğüm promptları iyi anlaması özelliği. Bu sebeple onu önemsiyorum, ona dikkat etmeye çalışıyorum. Önce model olarak Flux Merge yani dev modelini seçtim. Promptumu girdim, ayarları değiştirmiyorum. sekiz basamakta görseli üretecek. Schnell yani hafif versiyonda dört basamakta üretiyor. Run butonuna bastım. Bakalım ne kadar zamanda ortaya çıkacak. Ben Apple M bir Max kullanıyorum. Tamamladı. Bence çok iyi. Fooocus'un falan çok önüne geçti. Çok net bunu görebiliyoruz. Geçen hafta yayınladığım video bir haftada eski diye. Siz izlerken bir şey hissetmediniz tabii ki ama yaklaşık dört buçuk dakikada üretti bu görseli. Hemen bir tane de Schnell versiyonuyla hazırlayayım bakalım ne kadar sürecek ve nasıl olacak. Run butonuna basarak aynı promptu gönderdim. Tamamladı. Güzel bence ama tabii bir Flux Dev gibi değil. Biraz fazla plastik etkisi var. Google Colab'a Flux Dev'in kurulumu yaklaşık dört buçuk dakika sürdü. Şimdi buna da promptumu girip göndereceğim. Burada Gradio arayüzü yok. Direkt kod satırına bakın şurada var olan prompt üzerine yeni promptumu gireceğim. Seçtim default promptu ve kendi promptumu girdim. bin yirmi dörde bin yirmi dört ölçülerinde basamak sayısı yirmi. Pinokio'dakinde sekizi denemiştik. yirmi olduğu için biraz vakit alacak diye tahmin ediyorum. T dört benim işlemcime yakın bir işlemci. Play ikonuna tıklayıp gönderdim. Tamamladı. dokuz dakikada bitirdi. Bence yine çok güzel oldu. Pinokio ile kendi bilgisayarınızda ve Google Colab üzerinde kullanımı böyle. Biraz vakit alıyor ama yüzde yüz ücretsiz. Tabii bildiğiniz gibi Google Colab'da günlük limitiniz dolunca ücretli pakete geçme durumundasınız. Şimdi farklı promptlarla fal nokta A I üzerinden Flux Pro'yu Midjourney ile karşılaştıracağım. fal nokta A I üzerinde Flux Pro'dayım. İlk promptumu giriyorum. Videonun başından beri kullandığım kadın görsel promptu, bakalım Pro ile bu sefer nasıl bir sonuç alacağız. Ölçülerini bin yirmi dört piksele bin yirmi dört piksel bırakıyorum. Yine kare formatında olacak. Guidance Scale prompta bağlılığı sorguluyor. Ne kadar düşürürseniz prompta o kadar bağlı içerik üretir. Değeri ne kadar arttırırsanız o kadar da yaratıcı içerikler üretir ama bozulabilir de. Ben iki yaptım. Çünkü yaptığım testlerde default üç nokta beş değeri insan yüzlerinde biraz fazla plastik etki bırakıyordu. Run butonuna bastım ve gönderdim. Bu çalışırken ben Midjourney'e de göndereyim. Geldim Midjourney'e, girdim promptumu, Enter'a basarak gönderdim.
Hemen hata verdi Midjourney. Girdiğim prompt topluluk yönergelerine uygun değilmiş. Al işte, harika bir örnek oldu. Sana ne kardeşim, ne istersem ürettiririm. Ücretli değil mi sonuçta? Bir şey de yok yani promptta. Gördüğünüz videonun başından beri hep aynı promptu kullanıyorum. Hepsi üretti. Midjourney biliyor bu işi. Hemen topluluk kuralı. İşte tam bu sebeple de ben açık kaynak kullanmayı tercih ediyorum. Kafasına göre engelledi prompt. Neyse, daha kısa bir versiyonunu gireyim. Bu arada bakalım Flux bitirmiş mi? Evet, bitirmiş. Çok başarılı duruyor. Kabul etseydi Midjourney efendi ona da bakacaktık. Bu görseli download butonuna basarak bilgisayarıma indiriyorum. Önce kısa promptu Flux'a giriyorum. Böylece eşit yorumlamış oluruz. Girdim promptu. yirmili yaşların sonunda doğal zerafet, sıcak zeytin rengi ten, badem gözler diye diye gidiyor. Claude coşmuş yine. Kuru yemişçi gibi kız olacak. Başka bir yere değiştirmiyorum. Gönderiyorum. Midjourney'e geldim. Hemen aynı promptu girip gönderdim. Bu sefer kabul etti. Çalışmaya başladı. Ben bu arada Flux'a bakayım. Bitirmiş. Gayet güzel görünüyor. Download butonuna basarak bilgisayarıma indirdim. Midjourney de bitirdi. Wow. Midjourney çok şık görünüyor. dört farklı alternatif çalıştı. Hepsi iyi görünüyor bence. Bu birincisi çok iyi. Bunu da sağ klik Save As seçeneğiyle bilgisayarıma indiriyorum. İki görseli yan yana koyuyorum. Bence ikisi de çok iyi ama sanki Midjourney ten dokusundan falan çok daha gerçekçi duruyor. Flux görseline sanki Photoshop'ta efekt atılmış gibi. Ben Midjourney'e veriyorum puanımı. bir sıfır başladık. Yeni bir promptla devam edelim. Bu sefer yaşlı bir karı koca resmetmelerini isteyeceğim. Yine Claude'a çok detaylı bir prompt hazırlattım. Önce Flux'a girdim promptumu. Birbirlerine sevgiyle bakan yetmişli yaşlarında yaşlı bir çiftin iç açıcı portresi. Kabaca böyle. Ayarlara dokunmuyorum. Run butonuna bastım, gönderdim. Midjourney'e geldim. Promptumu girdim. Onun da ayarlarını değiştirmiyorum. Enter tuşuna basıp gönderiyorum. Flux tamamladı. Güzel görünüyor yine. Dedem farklı bir yere bakıyor ama olsun. Genel plan çok başarılı. Midjourney'e bakalım. Bunlar da başarılı görünüyor ama ikisinde de gerçeklik biraz düşük gibi. En iyisi bu gibi duruyor. Bunu indiriyorum. İkisini yan yana koyduğumda Midjourney yine önde görünüyor. Durum iki sıfır oldu diyebiliriz. Yeni prompt ile devam edelim. Bu sefer bir erkek görseli talep edeceğim. Hemen Midjourney'e geldim ve promptumu girdim. otuzlu yaşlarının başında güven ve çekicilik yayan, çarpıcı derecede yakışıklı bir adam dedim genel hatlarıyla. Ama Claude bunu bol bol geliştirdi. Enter'a basıp gönderdim. Flux'a geliyorum. Ona da promptumu girip hemen gönderdim. Flux tamamladı. Çok yakışıklı bir adam çıktı. Kaydettim. Geliyorum Midjourney'e. Bu da tamamlamış. Hepsi yine iyi duruyor. Bu ikincisi iyiymiş. Onu da indiriyorum. İkisini yan yana eklediğimde bence Midjourney yine önde duruyor. Son durum üç sıfır oldu. Başka bir prompt ile devam edelim. Bu sefer kalabalık bir cadde yapmalarını isteyeceğim. Geldim Flux'a ve promptumu girdim. Kent yaşamının ve enerjisinin özünü yakalayan, insanlarla ve araçlarla dolu hareketli bir şehir caddesi demiş oldum. Tabii ki detaylar uzayıp gidiyor. Run tuşuna basıp gönderdim. Çalışmaya başladı. Midjourney'e geliyorum. Ona da aynı promptu girip gönderiyorum. Bakalım Flux bitirdi. Güzel görünüyor. Promptu anlamış. Bazı araçların yönleri yanlış.
Kaydettim. Midjourney'e bakıyorum. Güzel görünüyorlar. Sadece biraz realistikten çıkmış. Dördüncü görsele doğru gittikçe daha bir çizim, boyama olmuş gibi. Bence birinci görsel en iyisi. Onu indiriyorum. Flux ile yan yana koyduğumda bence bu sefer Flux daha iyi çalıştı. Bence tabii sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Puanı Flux alıyor. üç bir oldu. Yeni bir prompt ile devam edelim. Bu sefer bir web sitesi arayüzü yaptırmayı deneyeceğim. Önce Midjourney'e geldim. Detaylı promptumu girdim. Catflix adında bir kedi videosu paylaşım sitesi yapmalarını isteyeceğim. Renklere kadar tüm detayları prompt olarak girdim. Ayarlarına bakalım. Web sitesi tasarımı istediğim için dikey ölçülerde olursa güzel olur. dokuza on altı ölçeğinde yaptım. Başka bir ayara dokunmadım. Enter tuşuna basarak gönderdim. Şimdi Flux'a geldim. Ona da aynı promptu girdim. Ölçülere geliyorum. Custom dedim. bin yirmi dörde iki bin piksel ölçüsünü girdim. Başka bir ayar değiştirmeden Run butonuna basıp gönderdim. Midjourney tamamladı. Fena görünmüyorlar. Üçüncü hoşuma gitti. Onu seçiyorum ve indiriyorum. Flux'a bakıyorum. Bu daha güzel oldu sanki. Bir video sitesi gibi olmuş. Ben galiba bunu seçeceğim. Son durum üç iki oldu. Son prompta geldik. Şimdi de bir logo yaptırmak istiyorum. Flux'tayım. Promptumu girdim. Koltuk isminde bir logo yaptırmak istiyorum. Ama harfler de içinde olsun. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Görsel ölçeğini de kare yaptım. Gönderdim. Midjourney'e de geldim. Ona da aynı promptu giriyorum. Görsel ölçeğini kare yaptım ve gönderdim. Flux tamamladı. Hayal ettiğim tam olarak böyle değildi ama bence güzel olmuş. Fontun köşeleri koltuk görseliyle tam eşleşmiş. Midjourney ne yapmış bakalım? O da denemeler yapmış. Ama burada Flux daha derli toplu yapmış. Puanı Flux'a veriyorum. Son durum üç üç oldu. Sizin puanlamanız ne oldu? Yorumlarda paylaşabilirseniz güzel olur. Karşılaştırmamızı tamamladık. Bence bu kadar kısa sürede Flux'ın bu kadar yol alması çok takdir edilisi. Düşünün, Midjourney altı nokta bir versiyonunda anca buraya geldi. Flux daha birinci versiyonunda. Gerçi benim bildiğim başlangıç olarak otuz sekiz milyon dolarlık bir yatırımla başladılar. Midjourney hiç yatırım almadı. Sadece bu aboneliklerle ayakta kalmaya çalışıyor. Flux'ın avantajı ücretsiz deneme ve kullanma fırsatınızın olması. fal nokta A I üzerinden Flux Pro kullanırsanız on dolara yaklaşık iki yüz görsel üretebiliyorsunuz. Ne tesadüf, Midjourney'nin de en küçük paketi aylık on dolar ve ayda iki yüz görsel üretebiliyorsunuz. İnsan görselleri konusunda Midjourney bence hala önde. Bunun dışındaki konularda Flux Pro'yu önerebilirim. Vaktiniz ve sabrınız varsa Pinokio ile kendi bilgisayarınızda veya Google Colab üzerinde kullanabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi açık kaynak olması bazı parçaların hızlıca üretilmesine imkan tanıyor. Geçen hafta anlattığım yapay zeka görsel üretim modelleri üzerinde kullanabildiğimiz ince ayar konusu hemen geldi Flux'a mesela. Stable Diffusion ilk çıktığından sonra gelebilmesi için çok beklemiştim. Hugging Face'teyim. Link yine videonun açıklama bölümünde var. Gördüğünüz gibi bu ince ayar yapılmış tüm modelleri yani LoRa'ları kullanabilirim. Şu Realism LoRa'sını seçtim. Videonun en başından beri kullandığım kadın promptunu da buraya girdim ve gönderdim. Geldi. Bence harika oldu sonuç. Çok iyi oldu bu LoRa ile ya. Yani LoRa bayağı çalıştı.
Ben ayar yapmadım, default değerleriyle çalıştım ama ayarları siz isterseniz buradan yapabilirsiniz. Şimdi bunlar hazır LoRa'lardı. Yani kendi LoRa'mızı ekleyemiyoruz. Default sekiz tane var. Önce Civitai nokta com'a bir bakalım. Flux için LoRa'lar eklenmiş mi? Civitai nokta com'a geldim. Models linkine tıkladım. Sağ üst köşeden Filters'a tıkladım. Model Types olarak LoRA seçili. Base Model Flux bir nokta sıfır D'yi seçtim. D yani Developer Dev. S Schnell ama şu anda Schnell modelinde LoRA düzgün çalışmıyor. Bu sebeple D'yi seçin. Bu arada Pro'da da LoRa'yı düzgün kullanamıyorsunuz. Bir sürü geldi gördüğünüz gibi. Flux çok sevildi valla. Sosyal medyada şu görseli çok gördüm mesela. iki bin beş yüz kere indirilmiş. Şöyle bir LoRA kullanalım. Frosting Lane görseline tıkladım. Sayfa açıldı. Şimdi LoRa'yı nerede kullanacağız ona bakalım. Fal A I içerisinde Developer LoRa's var. More linkine tıkladım. Bakın burada LoRa's altında Add Items var. Şimdi Civitai'dan LoRa'nın linkini alacağım. Geldim. Buraya dikkat. Bakın şuradaki share linkinden değil. Direkt download butonunun üzerine gidiyorum. Sağ klik yapıyorum. Copy link adrese tıklıyorum. Şimdi bu kopyaladığım linki kullanacağım. Geldim Fal A I sayfasına. Linki kutucuğa yapıştırdım. Döndüm Civitai sayfasına. LoRa'nın çalışmasını tetikleyecek kelimeyi de kopyaladım. Dönüp Fal A I prompt kutucuğuna yapıştırdım. Sonrasında promptumu giriyorum. Caddede yalnız yürüyen bir adam demiş oldum. Civitai'de bu LoRa'nın kullanacağı ideal ağırlıkla ilgili bir bilgi verilmemiş. Ben de göz kararı bir nokta altı gibi bir ağırlık verdim. Run butonuna tıkladım. In process yazdı. Yani çalışmaya başladı. Tüm süreçleri log'da görebiliyorsunuz. Tamamladı. Bence çok güzel oldu. Tam da LoRa'da görünen gibi. Bir önceki videoda kendi görsellerinizle Fooocus için nasıl LoRA üretebileceğinizi anlatacağımı söylemiştim. Her şey hazırdı ama Flux çıkınca Fooocus sanki biraz anlamını kaybetti gibi. Çünkü Flux çok güçlü duruyor. Ben de Flux üzerinde kullanabileceğiniz LoRA üretimini anlatmaya karar verdim. Bunu yine Fal A I üzerinden yapacağız. Ücretli olacak. Ama ben ücretli olmasını zaten tercih ederim. Dediğim gibi Fooocus için denerken on görselle LoRA oluşturmak kendi bilgisayarımda yaklaşık on altı saat falan sürmüştü. Net söylüyorum, kesinlikle bilgisayarınızda eğitim vermenizi tavsiye etmem. Bir yerde bir şey oluyor, takılıyor, her şeye yeniden en baştan başlamanız gerekiyor. Bu arada durum şu an için böyle. İleride kendi bilgisayarınızda daha hızlı eğitim verdirebileceğiniz bir model olursa tabii ki yine onu da anlatırım. Bu arada Fooocus için de göstereceğim. Şimdi anlatacağım Flux için. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kaybettiğimiz ressam Fikret Mualla görselleriyle Flux'ı eğiteceğim ve ondan bir LoRA üreteceğim. Bu ürettiğim LoRa ile de Fikret Mualla görselleri üreteceğim. Hemen bakalım. Fal A I üzerinden Train Flux LoRA sayfasındayım. Eğitimi buradan vereceğim. Çok basit bir arayüzü ve mantığı var. More linkine tıkladım. Açılan sayfada önce buraya gelip Add Image linki ile bilgisayarımda hazırladığım Fikret Mualla resimlerini ekliyorum. Kendisi yaptığı pastel boya resimleriyle çok biliniyor. Yağlı boya çalışmaları da var ama çok daha az.
Bohem ve hareketli bir hayatı olduğu için pastel boyaları daha çok kullanmış sanırım. Yağlı boya için biraz daha yerleşik bir hayat gerekiyor diye tahmin ediyorum yani. Sonuçta boyalar moyalar bir sürü şey var. Tuvalde kocaman zaten. Zaman zaman restoranda hesabı resim yaparak ödediği de söylenir. Böyle rivayetler de var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben de pastel resimlerinden birkaç tane seçiyorum. Flux'ın anlaması için bu kadar resmin yeterli olacağını düşünüyorum. Bakalım aşağı doğru formatı default bırakıyorum. Caption file U R L ile görsellere JSON formatında açıklamalar girebilirim. Yani her resmi ayrı ayrı İngilizce anlatan açıklamalar. Bu yapay zekanın daha iyi anlamasını sağlar. Benim bu kullandığım görsellerde gerek yok. Bu sebeple eklemiyorum. Step sayısı var. Bu önemli. Bu yapay zekanın görselleri ne kadar eğiteceğini belirliyor. Mesela şu anda bin step seçili. sekiz resim ekledim. Yani her resim ile yüz yirmi beş kere eğitilecek. Bence biraz fazla olacak. Resim az olduğu için ya step sayısını düşürebilir ya da resim sayısını arttırabilirim. Özetle bence resim başına yetmiş beş iterasyon iyidir diye düşünüyorum. Yani step, iterasyon, eğitim gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bu uygulamada her step sıfır virgül sıfır sıfır beş dolar. Yani bin step seçtiğimde beş dolar ödeyeceğim. Fazla olursa overfitting, aşırı öğrenme olur. Az olursa model tam öğrenemez. Bu arada fikir vermesi için Civitai'dan bir LoRA bakalım mesela. Burada bir Emma Watson LoRa'sı var. Üzerine tıkladım. Açılan sayfadan detaylarına bakıyorum. Emma Watson'ın yirmi beş fotoğrafından bin altı yüz stepte eğitim yapılmış. Yani her fotoğraf altmış dört kere eğitimden geçmiş. Devam edelim. Bir altında trigger word var. Burada tetikleyici yani LoRa'yı devreye alacak kelimeyi yazıyorum. Türkçe karakter olmaması iyi olur diye tahmin ediyorum. Ben Fikret yazdım. Son olarak burada learning rate var. Şu an için sıfır virgül sıfır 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 dört değerinde oldukça düşük bir oran. Fine tuning yapacağımız için bu oran yeterli olacak. Her iterasyonda yani her stepte ne kadar öğreneceğini belirler. Hepsi tamam. Start butonuna tıklıyorum. Başladı. See log butonuna tıklayıp ilerleyişi görebiliyorsunuz. Biraz vakit alacak. Dediğim gibi bilgisayarımda bu işlem çok uzun sürmüştü. Tamamladı. Yaklaşık bir saatte bitirdi. Gördüğünüz gibi completed etiketi de belirdi. İstersen buradan download butonuna tıklayıp istediğim yerde kullanabilirim veya buradan copy link butonuna tıklayarak oluşturduğum LoRa'nın linkini alabilirim. Linki aldım. Az önce fal nokta A I üzerinde LoRA kullandığım yere geldim. LoRa's kutucuğundaki path bölümüne yeni linki yapıştırıyorum. Prompt'u da bozmuyorum. Bir önceki trigger words yerine hazırladığım Fikret trigger words'ünü giriyorum. Yine ağırlığını bir nokta altıda bıraktım. Run butonuna tıkladım. Çalışmaya başladı. Yüklüyor modeli, tamamladı. Aynen yüklediğim görseller gibi Fikret Mualla tarzında bir resim ürettirmiş oldum. Yüklediğim resimlere oldukça yakın. LoRA eğitimi de böyle. Ben bir stil referansı tarzında bir çalışma yaptım. Ama siz isterseniz objeyi de eğitebilirsiniz. Mesela bir çanta eğitimi verebilirsiniz çantanın her tarafından görselleriyle.
Veya kendi yüzünüzü verebilirsiniz. Bir karakter oluşturabilirsiniz. Bunların hepsiyle ilgili eğitim hazırlayabilirsiniz. Ürettiğiniz LoRa'yı siz de Civitai'ye yükleyip insanlarla paylaşabilirsiniz. Son olarak geçen videoda söz verdiğim LoRa'yı Fooocus için nasıl eğiteceğiz onu da gösterip bitireyim. Multimodal Art ekibi Hugging Face üzerinde LoRA Ease isminde bir LoRA eğitim modeli yayınladı. Çok basit bir kullanımı var. Stable Diffusion X-Large üzerinde çalışıyor. Burada eğittiğimiz Flux üzerinde kullanamayız. Fooocus'ta veya direkt Stable Diffusion'da kullanabiliriz. Hemen bu ilk kutucuğa oluşturmak istediğim LoRa'nın adını giriyorum. Fikret yazdım. Buradan ne üzerine eğitim verdiğimi seçiyorum. Obje, çanta, kutu, herhangi bir obje yani. Stil olabilir. Benim yaptığım gibi Fikret Mualla resmi biraz ona benziyor. Karakter olabilir, yüz olabilir veya custom başka bir şey olabilir. Buraya tıklayıp yine daha önce yaptığım gibi Fikret Mualla resimlerinden seçiyorum. Altı resim geldi. Bu panel biraz daha gelişmiş. Eğitimde yüklediğiniz görsellerin açıklamalarını da yazarsanız eğitim daha etkili olur. Burada B L I P iki modelini kullanarak otomatik olarak yazdırabilirsiniz. Add A I Caption with B L I P iki butonuna tıkladım. Tüm görselleri okudu ve açıklamalarını yazdı. Burada bazı ayarlar var. Default değerlerini de bırakabilirsiniz. Sadece step sayısına bakacağım. bin yazıyorum. Karşılaştırma kolay olsun diye. Bakın yaklaşık süreyi ve ücreti yazdı. Bu LoRA eğitimi için sıfır nokta altmış dört dolar ödeyeceğim. otuz yedi dakikada tamamlanacak. Hemen buraya Hugging Face token'ımı girebilirim. Ücret Hugging Face hesabıma bağlı kredi kartımdan çekilir. Gireceğiniz token'ı Hugging Face hesabınızın ayarlarından alabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi bence hiç gerek yok ama yine de kendi bilgisayarınızda eğitim vereceğim derseniz buradan Train Locally sekmesine geliyorum. Sırayla buradaki kodları Mac için terminalde, Windows için PowerShell'de çalıştırabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim, birçok yazılım yükleyeceği için bir kere çalışmayacak, birçok hata verecektir. Verdiği hataları yapay zekaya sabırla sorarak çözebilirsiniz. En sonunda online'da gördüğünüz bir Gradia sayfasını kendi bilgisayarınızda bir link olarak açabileceksiniz. Ama dediğim gibi gerçekten değmez. sıfır nokta altmış dört dolar ödemeyi tercih ederim. Bu arada aklıma geldi bunu söyleyince, GitHub'daki yapay zeka uygulamalarını böyle Pinokio gibi yazılımlar olmadan direkt kendi bilgisayarımızda nasıl kurup çalışabileceğimizi anlatan bir videoda yapabilirim. Böyle bir video nasıl olur? İlginizi çeker mi? Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Sonunda videonun sonuna gelebildik. Bilmiyorum neden böyle oluyor ama anlatacaklarım bir türlü bitmiyor. Hep sanki eksik kalacakmış duygusu kalıyor bende. Özetle Flux çok iyi. Bir sonraki adımları video üretimi üzerine, görsel konusunda bu kadar başarılılarsa videoda çok başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle açık kaynakta olması beni çok mutlu ediyor dediğim gibi. Hepimiz açık kaynağın peşini bırakmamamız lazım. Kapalı modellere kalırsak gerçekten yandık. Bugünlük bu kadar. Sosyal medya hesaplarımı da bırakarak aranızdan ayrılıyorum. Buralardan bana soru sorabilir, isterseniz takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.